Bu sütün de gecenin yarısından sonra getirilip o yapılan havuzun içine dökülmesi emredilmiş. Emredilmiş. Artık herkes bu emri uygulaması lazım. Hükümdarın emri, resmi emir. Bu emri dinlemeyenler tespit edilecek ve cezalanacak. Emir, talimat yayılmış, yayınlanmış. Tamam, şimdi tatbikatı yapılacak. 3 günde mühlet verilmiş. Gündüz kapalı, gece yarısından sonra havuz açık. Millet orayı dolduracak, sütle dolduracak. Tatbikat başlamış, gece yarısından sonra her hane, hane başına bir teneke süt götürülüp sessizce havuza boşaltılıp dönülecek. Hadise bu. Şimdi insanlar başlamışlar fesada düşmeye. Fesat. Yahu demişler ki böyle emir mi olur, böyle kanun mu olur, böyle talimat mı olur? Aptal hükümdar, enayi vali. Ne yapacaksın bu kadar sütü? Hem gece yarısından sonra kim görecek canım? Ben götüreyim bu havuzun içine bir teneke süt yerine su dökeyim demiş. Kim görecek, kim tespit edecek? Bak fesat başladı. Yani emir etrafında şimdi fitneler, fesatlar, yorumlar, teviller, açıklamalar, herkes kendi kafasına, kendi havasına, kendi nefsine, kendi keyfine göre izah etmeye, yorumlamaya başlıyor. İşte bir numaralı hane gece yarısından sonra diyor ki ya neye boşu boşuna bir teneke süt dökeyim? Madem ki kimse görmüyor, madem ki kimse fark edemeyecek gece yarısından sonra götüreyim ben süt yerine su dökeyim. İkinci hane de aynı düşünmüş, götürmüş süt yerine bir teneke su dökmüş. Öbürü de su, öbürü de su. 3 gün sonra havuz açılmış bütün milletin göz önünde, bütün halkın göz önünde hükümdarın emriyle. Hükümdarın hesabına göre havuzun tamamı neyle dolu olması lazım? Sütle. Bir açıyorlar ki tamamen suyla dolmuş havuz. Süt namına bir şey yok. O zaman hükümdar diyor ki işte bu diyor beldenin halkının sütü bozuk, namusu bozuk. Ey millet demiş, şimdi sizin kabiliyetiniz anlaşıldı. Sizin karakteriniz anlaşıldı. Sizin haliniz ortaya çıktı. Sizin kastınız ortaya çıktı. Benim elimden çekeceğiniz var. Sizi demiş bu memlekette inim inim inleteceğim demiş.
Siz madem ki hileli davrandınız, madem ki bir şey olmaz dediniz, kim görecek dediniz, kim anlayacak dediniz, emri dinlemediniz, aksini yaptınız, karışık işlere girdiniz, yanlış işlere girdiniz, benden çekeceğiniz var diyor. Ve hakikaten o bölgenin, o beldenin halkını zulümle, kırbaçla, cezayla inim inim inletmiş o hükümdar orayı. Ama ne oluyor netice? Bu zulme, bu azaba, bu cezaya o beldenin halkı müstahak olmuş oluyor mu, olmuyor mu? Oluyor. Emir dinlemiyorlar. İşi karıştırıyorlar. Dürüst davranmıyorlar. İşte Cenab-ı Hak buyuruyor ki, eğer zulme uğramak istemiyorsanız, eğer sarsıntıya, bunalıma, daralmaya, yokluğa, kıtlığa düşmek istemiyorsanız, düşmanlarınızın amansız tahribatına uğramak istemiyorsanız, aleyküm enfüseküm, evvela siz dürüst olun. Kendinize dikkat edin. Dininize bağlı kalın. Allah'a bağlı kalın. Peygambere bağlı kalın. İslam'a sadık olun. Allah yolunda sabit olun. Ne olur böyle olursa? Ayetin devamı bunu da açıklıyor. La yadurrukum men dalle izehtedeytüm. La yadurrukum, size zarar veremez. Size zarar veremez, sizi saptıramaz, sizi cezalandıramaz, size herhangi bir eza veremezler, zarar veremezler, sizi ziyana sokamazlar, sizi saptıramazlar. Men dalle izehtedeytüm. Siz dininizde sadık, yolunuzda sabit, Allah yolunda tam manasıyla bağlı kaldığınız müddetçe, dininize sahip olduğunuz müddetçe, Kitabullah'a bağlı olduğunuz müddetçe, yeryüzünün kafirleri, yeryüzünün zalimleri, yeryüzünün sapıkları asla size zarar vermez diyor Allahu Teala. Ayet çok açık. La yadurrukum, size zarar veremezler. Bakın ne kadar ayeti kerime konuyu garantiye bağlıyor, işi sağlama alıyor ve tabii şarta bağlıyor. İzehtedeytüm, siz tam hidayette olduğunuz, Allah yolunda bağlı bulunduğunuz, izehtedeytüm, siz tam hidayette olduğunuz, Allah yolunda bağlı bulunduğunuz, Allah'ın nizamına, kitabına, ahkamına sımsıkı sarıldığınız müddetçe size asla zalimler zulüm yapamaz. Kafirler sizi saptıramaz, sizi sapıklığa düşüremez, size zarar veremez, size hakim olamaz, sizi herhangi bir istikamete çekemez, sizi yanıltamazlar, sizin başınıza bela olamazlar diyor. Rabbim açık ve kesin bu hususu kendi kitabında açıkça vaad-i ilahi olarak resmen haber veriyor. O zaman demek ki bugün alemi İslam eğer zulme maruz kalmışsa, eğer kafirlerin, zalimlerin, fasıkların, facirlerin herhangi bir şekilde zorlamasına, azarlamasına, kötülüklerine, zulümlerine, sapıklıklarına eğer maruz kalmışsa, muhatap olmuşsa veya bir zarara uğramışsa, evvel emirde bu Müslümanlar, Müslüman topluluklar, Müslüman cemaatler evvela kendi kendilerini hesaba çekmeleri lazım. Neden başımıza bu geldi? Neden başımıza bu iş geldi? Neden başımıza bu bela geldi? Neden bu hükümdar başımıza geçti? Neden bu düşman böyle cesaret buldu? Neden başımıza bu gaileler, bu belalar, musibetler açıldı diye evvela kendi başını, kendi aklını, kendi nefsini, kendi cemaatini, kendi memleketini, kendi şartlarını müzakere etmesi lazım. Ayet-i kerime bu ölçüyü getiriyor. Zalimlere bağırmak yerine, kafirlere bağırmak yerine, ona buna saldırmak yerine evvela kendi nefsinizi, kendi davranışlarınızı, kendi tutumlarınızı, kendi durumlarınızı, kendi hareketlerinizi kontrol edin, kendi kendinizi hesaba çekin, eksiklerinizi, noksanlarınızı, yanlışlarınızı, hatalarınızı, yanlış teşhislerinizi düzeltin. Aleyküm enfüseküm la yadurrukum men dalle izehtedeytüm ayeti güneş gibi aynen önümüzde parlamış oluyor. Yine ayeti kerimeyi daha açık şekilde, daha anlaşılır şekilde nasıl anlatabiliriz, nasıl akılda kalabilir, nasıl unutulmaz diye düşündüm. Yine bu konuyla alakalı tefsirleri okurken, tefsirlerden birinde Nasreddin Hoca'ya ait bir fıkra gözüme ilişti.
Bu mevzuda. Bakayım anlatabilecek miyim? Bu hususu, bu ayet-i kerimenin arz etmek istediği konuyu, mevzuyu, manayı çok daha canlı şekilde akılda, hatırda tutabilmek için gerçekten ilginç bir fıkra. Nasreddin Hoca'ya atfedilmiş. Tabi Allahu Teala bilir bizzat onun kendisinden mi sadır oldu? Daha sonra